Herkese merhabalar Taksitle Oto Al takipçileri, ben Doğukan Batuhan Kurtçu. Bugün size tanıtacağım yepyeni bir aracım var. iki bin on beş Renault Megane Hatchback bir altı Touch Plus aracımız yüz on beş beygir ve yalnızca yüz yirmi sekiz bin kilometrede. beş kapılı olarak geçen modelimiz benzin artı L P G ile çalışır, ayrıca tam otomatiktir. yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz lira tam fiyattır. kırk bin lira peşinat vererek bu araca kırk sekiz ayda yalnızca iki bin yedi yüz on T L ödeyerek sahip olabiliyorsunuz efendim. Yanlış duymadınız. Yalnızca kırk bin lira peşinat ve ayda iki bin yedi yüz on lira ödeyeceksiniz. Telefon numaramız sıfır iki yüz otuz iki iki yüz on sekiz sıfır yedi sıfır yedi. Ayrıca internet sitemiz w w w nokta taksitle oto al nokta com, hemen ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.